Arıcılık ve Yüksekokulu hem de güvenlik bölümü olmak üzere iki tane bölüm açıldı. Gerekli binayı da biz tahsis ettik. Fakat bir türlü öğretim görevlileri ya da hocalarımız Siirt'ten Pervari gelip ders vermediler.
Siirt'in Pervari ilçesi meslek yüksek okullarının kendi ilçelerinde eğitim ve öğretim yapmalarını istiyorlar. İlçelerinde kurulmasına karar verilen ancak eğitimleri Siirt il merkezinde sürdürülen iki meslek yüksek okulunun bulunduğunu belirten toplum önderi Lokman Özcan, uygun bina tahsisinde bulunacaklarını belirtti. Özcan şu ifadelere yer verdi.
Zaten Pervari'de yüksekokul açıldı. Allah razı olsun Yasin Aktoy hocamızın girişimleriyle bir 3 sene, 4 sene önce 2 yıllık hem arıcılık ve yüksekokulu hem de güvenlik bölümü olmak üzere iki tane bölüm açıldı. Gerekli binayı da biz tahsis ettik. Fakat bir türlü öğretim görevlileri ya da hocalarımız Siirt'ten Pervari gelip ders vermediler. 2 yıl Siirt'te bu eğitim yapıldı, eğitimi devam edildi. Şu anda hangi durumda da o konuda bir bilgim yok. Bizim isteğimiz tekrar gerek arıcılık ve gerekse diğer bölümlerde 2 yıl, yani yıllık yüksekokulun Pervari'de açılması. Pervari halkı olarak biz bunu istiyoruz.